Merhabalar. Bir önceki videolarımızda tablonu biçimlendirme nasıl yapılır onu görmüştük. Hep birlikte bu görmüş olduğumuz tabloyu hazırlamış ve biçimlendirmiştik. Bunu biçimlendirirken hazır tablo şemalarını kullanmıştık. Burada Windows'un sunduğu. Eğer bunları kullanmak istemiyorsak veya bu renkler size hoş gelmediyse, tasarımınıza uygun değilse, farklı bir tema kullanmak istiyorsanız ne yapmalıyız onu göreceğiz. Burada Page Layout kısmına geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada bir Colors alanı bulunuyor. Renkler kısmı. Bu renkler e, Office'in sunmuş olduğu e, renk grupları. Normalde kullanırken herkese standart olacak şekilde görebilirsiniz zaten. Home kısmında bu renklere tıkladığınızda standart bu renkler sunulur. E, bu Page Layout kısmında farklı renk gruplarını seçtiğinizde görmüş olduğunuz gibi bu renkler değişecektir. Eğer ağırlıklı olarak mavi tonlarında çalışıyorsanız görmüş olduğunuz gibi renk gruplarını bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şimdi hadi hep birlikte diğer efektlere de göz atalım. Eğer farklı bir tema burada yine Office'in sunduğu hazır temalar bulunuyor. Themes alanından burada e, hazır temaları görebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki temalar sadece rengi değil, yani sütun aralığı mesafesini, onun dışında yazı tipini, yazı büyüklüğünü, yazı rengini, her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden bu temalardan sizin beğendiğiniz farklı veya sizin çalışmanıza uygun olan farklı bir tema varsa onu seçebilirsiniz. Ben Office'in standart temasını kullanıyorum. Şimdilik sadece hep birlikte diğer renkleri nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bu şekilde orange statüsündeki tema grubunu seçecek olursak görmüş olduğunuz gibi bu renkler karşımıza çıkıyor. Bu ders için anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.